Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, öncelikle Antalya çok sıcak. Sıcak olduğundan dolayı çay ya da kahve yerine ben bir bardak soğuk su aldım. Boğazım gıcıklanırsa soğuk sudan içeceğim. Değerli arkadaşlar, dünkü yayında yine bir cızırtı varmış. Sanırım laptopum yavaşlıyor artık 3. yılı. Wireless'i kapattım. Wireless'ten dolayı artık bir cızırtının gelmemesi lazım. Bugün sizlerle birlikte olduğumuzda belli başlı tweetler attık arkadaşlar. Atmış olduğum tweetlerde neydi arkadaşlar? Beni endişeye gark eden şeyler var demiştim. Şimdi öncelikle borsaya baktığımızda borsanın 5692 ile dip yaptığını gördük. Yukarıya doğru 5766 ile geldi. Bugün bir yarım gündü ama günlük bir kapanış olarak değerlendiriyorum. 5759 ile kapattık. Borsada günlük kapanış çok iyiydi. Bakın onu söylüyorum. Yani 6500'leri şu an biz göreceğiz sinyalinin kuvvetlendiğini düşünüyoruz. Ancak biz ne diyorduk? Yani bazıları çiziyor işte fincan formasyonundayız diyor. Bazıları çiziyor yukarıda üçlü tepedeyiz diyor. Yani fincan formasyonunun üçlü tepesi, orada bir direnç bölgesindeyiz. Şimdi direnç bölgesi normalde diyoruz, ne diyoruz? Direnç bölgesinde mal satılır, destek bölgesinde alınır. Ancak dirençler kırılmak içindir, destekler de kırılmak içindir. Sonuçta bunun kırılıp kırılmayacağını bizler bilemeyiz. Bizler ekonomik haberleri takip ediyoruz, ekonomik verileri takip ediyoruz. Ancak bazen borsa ekonomik gerçeklikleri de fiyatlamaz. Yani ne kadar da olumsuz. Yani ben çok iyi hatırlıyorum, Suriye savaşı çıktığında borsa tavan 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 gidiyordu. Yani ondan önce Suriye ile savaş çıkacak, Afrin'e hücum edilecek, Tel Aviv'e girilecek, Rusya ile savaş çıkacak, Rusya bizim uçağımızı düşür filan derken normalde o endişeyle borsayı düşürmüşlerdi. Savaş çıktığında Tel Aviv ve Afrin'e gittiğinde borsa tavan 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 gitti. Yani şunu diyorum, bazen de gerçekliklerden uzak şeyleri de borsa fiyatlayabilir. Bunlar garip işler. Yani o yüzden borsanın güzelliği de zaten burada. Şimdi beni ekonomik olarak endişeye gark ettiren şey, borsa olarak ekonomiye gark ettiren şey ekonomik gelişmeler. Diyeceksiniz ki bazı insanlar, ya Selçuk Bey niye felaket tellallığı yapıyorsunuz? Ya arkadaşlar, pozitif şeyleri söylediğimiz zaman efendim yok Akbank hayranısın, Akbank'ı seviciliği yapıyorsun, borsada sürekli boğasın falan değil. Yani o zaman da bazı şeyler söylüyorum, şimdi de bazı şeyler söylüyorum. Ha bu ekonomik gerçeklikler olmasaydı pozisyonumu %80, %20 yapardım. Yani yatırım tavsiyesi olarak şey yapmayın arkadaşlar. Bakın videonun başında bir belge yayınlıyorum. Bunlar sadece eğitim amaçlı ve kişisel görüşlerdir diye yatırım tavsiyesi olarak kullanmayın. Ancak ekonomik veriler kötü geldi, ekonomik haberler kötü geldiği sürece pozisyonumu azaltırım dedim ben. Bunlar nedir? Niye azaltıyorsunuz pozisyonları? Birincisi arkadaşlar, bugün Lagarde dedi ki ben Temmuz'da Avrupa'da faiz arttırmaya devam edeceğim. Yok öyle bir şey dedi. Bakın şurada yayınlıyorum. Lagarde bunu dedi. Bu kötü bir şey. Ne için kötü bir şey? İhracatçı firmalar için kötü bir şey. Yani normalde bu adamların faiz indirmesi gerekiyordu. Lagarde çok sert bir mesaj attı.
Ardından opsiyon piyasasına bakıldığında Amerika'da opsiyon piyasasında bu yıl Fed faiz indirmeyecek dendi. Yani opsiyon piyasası geleceği satın alan bir future, bir gelecek bir piyasadır. Yani türev piyasasında hakim olanlar çok daha iyi bilirler. Yani adam Aralık ayının kontratını, ne bileyim Kasım ayının kontratını, Ekim ayının kontratını şimdiden satın alır. Peki bu satın almalarda ne var? Şurada yayınlıyorum. Arkadaş bu yıl Amerika faiz indiremeyecek deniyor. Kaldı ki bundaki bir önceki haberde Powell çok şahindi. Bence faiz arttırmamaları lazım. Ancak artık tabii ben FED başkanı falan değilim. Bu da olumsuz bir haber. Bunu da cebe koyduk. Diğer bir taraftan arkadaşlar, diğer bir taraftan bizler de fonlar, TEFAS fonları, yatırım fonları. Ya arkadaşlar bakın diyorum ki Aksen Enerji'nin bir bonosu %63.50. Bunu ben gözlerimle gördüm. Bir arkadaş gösterdi. Gözlerim 63.50 faiz veriyor. Ver bana bu TL'yi diyor. Yatırım yapacak, bilmem ne yapacak. 63.50 vereyim diyor. Şimdi kaldı ki bugün Akbank %40 veriyor. Bugün bakın Akbank'ın tabii %40 verdik 32 günlük faiz. TEFAS fonları bu mevduatların üzerinde vermesi lazım. %40'ın üzerinde, %50'nin üzerinde vermesi lazım. Onları da göreceğiz. Peki o zaman %40, %50 garantili bir kazanç varsa diyelim ki ben 20 liradan Akbank almadım. 20 liradan Akbank almıyorum. Pozisyon açmıyorum burada. Peki %50 bir garanti opsiyon veriyorsa ben zaten Akbank'ta bu yıl 12 ay içerisinde 30 TL'yi cebime koymuşum dedim. Yani Akbank'ın 30 TL olmasını cebime koymuşum. O da garanti. Ben şu an 20 liradan Akbank'tan bir pozisyon açacaksam, bakın ben burada rasyonel bir şey söylüyorum. 20 liradan Akbank'tan bir pozisyon açacaksam arkadaş bunun 30 liradan sonra para kazanmaya başlarım demektir. Peki Akbank ne zaman 30 lira olur? Risk bilemiyorum. Bir ay sonra da olabilir. 12 ay sonra da olabilir. Düşünsenize 21.40'ı 21 Aralık'ta gördü Akbank 21.40'ı, geldik Temmuz ayına. Temmuz ayında bile zirveyi daha tazeleyemedik. 21.40'ı göremedik. 7 ay geçti arada. Şimdi bu durumda faizler de yüksek. Yani tabii ki Tosya'ya pirince gidelim. Yani borsa daha iyi kazandırır. Teknik de iyi, kabul ediyorum. Ama Tosya'ya pirince giderken evdeki bulgurdan alıyoruz. Mesela 21 Aralık'ta ben Akbank'ı satsaydım 21 Aralık'tan Temmuz'a kadar ben faizi cebime koyardım. Ha diyeceksiniz ki Selçuk Bey neden böyle? O zaman bu fonlar, TEFAS fonları, yatırım fonları niye %40, niye %50 veriyor? Çünkü realite, yani siz politika faizini istediğiniz kadar indirin. Bunu 3 yıldır bu ekranlardan bas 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 ben bağırdım. Fırsatlar var. Kale boş. Gol atacağız. Ayağımızla vurmamıza bile gerek yok. Yani şöyle kafamızla vursak gol atacağız ve doların belini kıracağız. Atmadık. O golü atmadık.
Ya 50 baz puan arttıralım. Arttırmadık. 1 baz puan arttırmadık. O zamanki o etkinin var ya, şimdikinin 650 baz puan etkisinden çok daha fazlaydı. Vakit kaybettik. İşi zorlaştırdık. Şimdi önümüze rakip 10 kişilik baraj kurmuş. Biz ceza alanının 4 metre 5 metre gerisindeyiz. Kaleci yerinde, buradan biz serbest vuruşla gol atmaya çalışıyoruz. Değil mi? Durum bu. Zor. O zaman dedik. Şimdi ne oldu? Ben inancımı kaybettim. Yani enflasyonla mücadele edildiğine dair inancımı ben kaybettim. Yabancı ne istiyor? Yabancı şunu istiyor. Arkadaş diyor ki sen diyor bu dolar kurunu kontrol altına al. Ben buraya onun dışında yatırım yapmam. Yatırım yapmam diyor. Yani yatırım yapacak. Çünkü niye? Adam geliyor 25 liradan dolarını bozdurdu diyelim. Çalıştı, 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 çalıştı 12 ay sonra çıkacak 1 milyon dolar yatırdı. 25 milyon TL'lik yatırım yaptı. 50 milyon TL kazandı. Ulan bir bakıyor dolar 50 lira olmuş. Gene 1 milyon dolarla çıkıyor. Yabancı öngörülebilir ekonomi işte. İşte o yüzden bizdeki faiz artışını yabancı istiyor. Stabil olsun ekonomi. Ben çalış çalış hep bir karış veya iki karış olmasın. Ben niye çalışıyorum ki diyor bu ülkede. Birileri benim cebimden paramı alıyor. Düşünebiliyor musunuz? 25 milyon yatırım yapıyorsunuz. 12 ay sonra 25 milyon TL kazanıyorsunuz. Dolar 25'ten 50'ye geldi mi? Ki çoğu insanlar 30-35 diyor. Çok kolay yani 20, 50'ye de gelmesi. 30-35 olduktan sonra o da gelebilir. Adamın geliri gidiyor, eriyor gidiyor. Bizlerin de öyle oluyor. İşte bunun için biz ne diyoruz? Bu TEFAS fonları, bu yatırım fonları, şimdi likit fonlar %40, %50 günlük veya 32 günlük faiz veriyor. Niye? Çünkü enflasyon düşmüyor. Enflasyon yüksek %40'larda. Peki enflasyon niye düşmüyor? Bu ekranlarda anlatmaktan dilimizde tüy bitti. Ne oldu şimdi? Bu fonlar, bu TEFAS fonları, bu mevduat faizleri borsanın bence en büyük rakibi haline geldi. Çünkü neden? Morfin ver, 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 ver o morfin. Morfin çok güzel. Morfin harika. Aa, Alice harikalar diyor ama sorunları çözmüyor. O an unutmamıza neden oluyor. Ama belli bir noktadan sonra o anesteziyi ala ala artık vücut ölüyor. Şimdi o duruma geliyoruz. Ha, borsa yükselebilir. Diyorum borsa realitelerden farklı yükselebilir. O yüzden pozisyonu bakın yatırım tavsiyesi değil. %50 %50 yaptım. Çünkü neden? Arkadaş 650 baz puan faiz arttırdık mı? Arttırdık. Bankalara ne dedik? Git dedik, verdiğin kredi kadar dedik 2 yıldır %14'ten tahvil alacaksın. %14'ten tahvil alacaksın. Şimdi faizler olmuş %40. O tahviller çöp oldu. Bunu şöyle düşünün. Siz mevduat faizini %14'ten para yatırmışsınız. Sonra faizler %40 olmuş. Bakın diyelim ki 500 bin lira paranız var. O 500 bin liraya gittiniz %14'ten Akbank'a yatırdınız. 2 gün sonra Akbank faizleri %40 yaptı. Demez misiniz? Lan dersiniz 500 bin lira parayı %14 ile yatırdım. Keşke %50 ile yatırsaydım. İşte aynen bunun gibi. Bakın şimdi hemen anladınız. Kendinize geldi mi işin ucu? Hemen anlıyorsunuz. Bankalar da 14'ten tahvili zorla aldırttırdı. Kim aldırttırdı? BDDK aldırttırdı. Şimdi ne oldu? Şimdi takke düşüyor. Takke düşüyor.
Peki faiz ben ne diyordum? Faiz artışı bankalara yarar, borsaya yarar. Ama niye? Arkadaş faizi arttırdığın zaman doların düşmesi lazım. Ama Selçuk Bey faiz arttırdık 650 baz puan ama dolar düşmedi. Çünkü beklentiyi öyle oluşturmadın. Beklentiyi 25 oluşturdun. Sen yaptın 15. Oluşmayınca her şey yükseldi. Konut da yüksel. Ben dedim konut fiyatları düşecek, otomotiv fiyatları düşecek, dolar düşecek, emtia düşecek, ne bileyim TL değerleri hiçbiri olmadı. Şimdi bu düşünebiliyor musun? Banka için o kadar zor bir durum ki. Bakın tahvillerden zarar yazıyorsunuz. Faizler yükseliyor. Faizler yükseldiği için kredi musluklarını kısıyorsunuz. Faizler yükseldi ve dolar yükseldiği için enflasyon, doların yükselmesinin enflasyona geçirgenliği artıyor ve enflasyonun düşmesi çok zor oluyor. Ve enflasyon daha yüksek hale geliyor. Enflasyon daha yüksek hale gelince mevduat faizleri daha fazla artıyor. Mevduat faizleri daha fazla arttığı zaman %40 da Akbank faiz verdiği zaman mevduata size kaçtan kredi vermesi lazım? %50'den, %60'dan kredi vermesi lazım. Peki hangi fabrikatör, hangi iş sahibi, hangi tüketici %50'den, %60'dan yıllık siz %60 zam mı alıyorsunuz maaşınıza? Bu krediyi çekebilir. Bir kere bankaların kredi muslukları kapanıyor. Bankaların hasılatı neydi? TL'ydi. Kredi musluklarını kapattınız. Faizi yükselttiniz. Dolar da düşmedi. Bankaların öz kaynakları dolar karşılığında da değerlenmedi. Bilakis öz kaynakları dolar karşılığında da düştü. Öz kaynakları ben diyorum ki faiz yükselttiğiniz zaman dolar düşer. TL'nin dolar karşısında değeri arttığı için öz kaynak o da olmadı. Ya arkadaş bu şeye benziyor. Şimdi bankalar bir Mike Tyson. Tamam mı? Mike Tyson. Yani Mike Tyson dünyanın ağır, bence dünyanın gelmiş geçmiş Muhammed Ali'den bile iyi, en iyi boksördür. Ben bankaları, Türk bankalarını Mike Tyson'a benzetirdim. Ancak siz Mike Tyson'ı, mesela Mike Tyson'la benim mücadele etmem mümkün mü? Yani bir kroşe yesem ben felç olurum adamdan. Çok büyük bir sağ kroşesi var adam. Şimdi Mike Tyson'ın kollarını sağdan bağlamışsınız kelepçeli. Ayaklarına da zincir vurmuşsunuz. Gözüne de bant bağlamışsınız. Ondan sonra iki tane ergeni çıkartmışsınız karşısına, 17 yaşındaki ergen Mike Tyson'la dövüştürüyor. Efendim Mike Tyson yenebilir mi? Bankaların durumu o. Bankaları regülasyonlarla yani ağzını burnunu kırmışsınız, elini kolunu bağlamışsınız. Enflasyonun bütün maliyetini bankalara yüklüyorsunuz. Ondan sonra siz buradan bir medet umuyorsunuz. O yüzden ben Akbank'ta her 50 kuruş artmada pozisyonumu %10 azaltırım demiştim. Demiştim. Ha, teknik olarak neredeyiz? Teknik olarak güzel bir yerdeyiz. Teknik olarak yukarıya doğru gidişat görünüyor. Şimdi bir bakalım teknik olarak, lafı fazla uzatmayalım. Gene 12. dakikalara geldik. Daha TEFAS fonlarını şeyleri inceleyeceğiz. Yatırım fonlarını. Uzun bir video olacak ama kusura bakmayın.
Değerli arkadaşlar, şimdi borsa, değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul burada al sinyalimiz 2 gündür devam ediyor. Ancak şurada baktığımızda biz ne diyorduk? 5704'ün üzerinde teknik olarak 2 iş günü kapatması lazım. Bu günlük birinci yukarıda kapatış diyelim. Bu ikinci yarım günlük bir olay. Bu da yukarıda. Tabi bunu da ikinci gün kabul edebilirsiniz. Üçüncü günde burada kapatırsa, yukarıda kapatırsa bunun artık bir boğa tuzağı olmadığı anlaşılır. O zaman buralarda pozisyon açıp arkadaşlar eğer üçüncü günün sonunda, yani bayram sonrası, bayramdan sonraki günde 5704 ile üzerinde kapanış yaparsak bunun bir boğa tuzağı olmadığını anlarız ve burada pozisyon açan adam şu 6565'lerden satarım diye kendine kısa vade veya orta vade hedef koyabilir. Ancak ben bunu kimler için söylüyorum? Buradan pozisyon açanlar için. Ama siz gitmişsiniz 3 yıl önce pozisyon açmışsınızdır, eyvallah, ona bir şey demiyorum. Veya ben çok uzun vadeliyim, ben temettü emeklisiyim diyorsunuz. Eyvallah, bunlar sizler için değil. Ancak borsanın gidişatını anlayabilmek için 5704'ün alt üzerinde kalıp kalmadığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, fonlara gelince fonlarla ilgili çok sorular geliyor. Şimdi sizlere şu kenarda ben cep telefonundan yayınlıyorum. Orada yayınladım ben size. Şimdi burada bazı TEFAS fonları görüyorum. Şimdi bu benim telefonumun birinci resim. Benim telefonumda gelen bir arayüz. Bu her bankanın değişik olabilir. İş Bankası'nın, Ak Bankası'nın, Yapı Kredi'nin hepsinin değişik olabilir. Burada bakın. Burada açmış olduğunuz fonları seç diyor. Yani yatırım hesabınıza, vadesi TL hesabınız onunla ilişkili yatırım hesabınıza buradan fonu seçiyorsunuz. Adet ya da tutar olarak giriyorsunuz arkadaşlar. Adet ya da tutar. Ve burada seçtiğiniz zaman size burada bir opsiyon açıyor. Yatırım fonu mu almak istiyorsunuz? TEFAS fonları mı? TEFAS fonlarını araştırmanız lazım. Çünkü bunlar aracı kurumların, yatırım kurumlarının vermiş olduğu kar odaklı, kar zarar odaklı fonlardır. Getirisi de yüksektir ama bazıları zarar da ettirebilir bildiğim kadarıyla. TEFAS fonlarıyla ilgilenmiyorum. Ben burada yatırım fonlarıyla ilgileniyorum arkadaşlar. Şimdi burada baktığınızda bu üçüncü resimde baktığınızda arkadaşlar Oyak Portföy Yönetiminin, Philip Portföy'ün, Invest Portföy'ün, QNB Portföy'ün, RP Portföy'ün, Rota Portföy'ün burada fonlarının getirileri var. Bu getirilerden bunlardan satın alabilirsiniz. Diğer sayfada işte Ak Portföy, bu alfabetik sıraya göre bütün portföyler dizilmiş. Bunları araştıracaksınız. Atlas portföy nedir? Ata portföy nedir? Ne içinde neler var, neler yok, getirisi nedir, götürüsü nedir? Grafikleri var, bilmem ne var. Bunları artık kendiniz oturup seçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben ise yatırım fonu alıyorum. TEFAS fonu almıyorum. Yatırım fonu aldığımda da bu ZP, yani bu şeyi bilmiyorum, para galiba, Vakıfbank Para Piyasası TL fonu 6 numaralı fon. Bu fonun getirisi %39 brüttür. %39 brüt olduğu zaman mesela diyelim ki 10 milyon liralık bir portföyünüz var diyelim. Atıyorum kafadan 5 milyon TL yatırıyorsunuz. Bu fondan aldığınız zaman günlük olarak arkadaşlar 5000 TL vergisi düştükten sonra 5 milyona 5000 TL faiz veren bir fondur. Tabii ki faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlar için diyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bir tarafta yani günlük 5.000 lira 6.000 lira bir fondan alabileceğiniz bir miktar varken siz öbür taraftan ben borsadan neyi indi mi çıktım baktım bunlara bakayım. İşte bu ne oluyor? Zamanla bu enflasyonu indiremediğiniz takdirde bunun rakibi mevduat faizleri oluyor, fonlar oluyor, likit fonlar oluyor, TL fonları oluyor. Bunlar çünkü niye? Siz enflasyonu indiremediğiniz takdirde politika faizini ısrarla yükseltmiyorum dediğinizde piyasa realitesinden koptuğunuz sürece piyasadaki adam yaşayabilmek için politika faizini bırakıyor, realite faizine geliyor. %40'ı vermezse kimse getirip bana para yatırmıyor diyor. Şimdi ben ne yapıyorum? %50 pozisyon, %50 TL likit fon alıyorum. %50 borsada kalıyorum. Yükseldikçe de pozisyonumu azaltıyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Bol kazançlar. Yarın Kurban Bayramı. Bayramınızı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Allah daha nice sevdiklerinizle beraber güzel günler nasip etsin. Allah'a ısmarladık.